Artık benden uzaklara gitmene izin vermeyeceğim Bondita. Evli olmasak da 8 yıldır bu anı bekliyorum ben. Yalnızca bu anı bekliyorum Bondita.
Roy Chaudhry ile ve bu kızla ilgili her anı, oluşturulan her bağ, her saygı, yalan ve sahtekarlık. Bu kız benim için öldü artık. O yüzden son çırpınışlarını görmezden geleceğim. Ve bugün son kez hak ettiğini alacak. Ve biz de ona karşı yapmamız gereken son görevimizden artık kurtulacağız.
Amca, amca, abim odasından kaçmış.
Bak abi, Anirudh bütün bağlarımızı koparmana rağmen hayatının sonuna kadar onunla olabilmek için Bondita'ya gitti. Tüm engellerinizden sonra bile Anirudh Krishna Nagar'a, Bondita'ya gitti.
Eğer o gittiyse o zaman geri dönmeli. Eğer Krishna Nagar halkı Bondita ile buluşacağını öğrenirse onu öldürürler ve oğlumuzu elimizden alırlar. Anirudh'a bir şey olmasına izin veremeyiz. Onu kurtarıp hemen geri getirmeliyiz. Hadi.
Dua etmeye devam edin. Ama isteseniz de Anirudh ve Bondita'nın bağlarını asla koparamazsınız, biliyorum bunu. Onlar ömürleri boyunca birlikte olacak. Ve siz bunu asla engelleyemeyeceksiniz.
Bugün birbirimize kavuşacağız Bondita. Bugünden sonra benim olacaksın.
Londra'dan kimse aramamışken bana niçin aradıklarını söyledi. Sen burada hayatının tehlikede olabileceğini anlamıyor musun?
Hayır Bondita, anlamıyorsun. Kimse umurumda değil. Ben de dahil.
Yanlış yapıyorsun ama.
Peki doğru olan nedir Bondita? Senden uzak durmak mı doğru olan, söyler misin? Senden uzak durursam ne yapacağım? Adını haykıran kalbimi ne yapacağım? Aldığım her nefeste sen varken ne yapacağım söyle. Gözlerim seni sadece, sadece seni arıyor. Kalbimdeki her hücre seni hissetmek isteyince ne yapacağım söylesene bana Bondita. Senden uzak ve ayrı kaldıktan sonra ne yapacağım? Sensiz eksik olduğumu sana daha önce söylemiştim.
Ay kadar güzelsin Bondita. Hayır, benim Bonditam. Chandrachur'un Bondita'sı.
Bondita'nın içeceğine ilaç karıştırdığını görmem iyi oldu. Boşluk yakaladığım anda Bondita'ya içireceği şurubu ona içirdim.
Her uyuduğumda rüyalarıma giriyorsun. Uyandığımda düşüncelerime giriyorsun. Bondita, seni düşünerek tek başıma saatler geçiriyorum. Gülüyorum ve seni düşünmeye devam ediyorum. Aniden, aniden insanların önünde gözlerim doluyor.
İnsanlar bana daha önce bilge derlerdi Bondita. Ama şimdi bana aptal diyorlar. Sanırım haklılar. Seni düşünmekten delirdim. Senin aşkından kör oldum Bondita. Biliyor musun Bondita? Senin her halini gördüm ben. Kızardığında yüzünün açık pembeye döndüğünü gördüm. Sonra dudaklarının koyu pembe rengini gördüm ben. Tatlı rüyalarıma girdiğinde yumuşak pembe yanaklarını, senin her halini gördüm. Her halini Bondita. Şimdi senin gibi mi konuşuyorum ben? Nasıl konuşmayayım ki? Ne de olsa senin aşkınla, Bondita'nın pembesiyle doluyum. Evet Bondita. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Bondita, ben artık ben değil. Ben senim. Anirudh'un kalbindesin. Anirudh'ta, Anirudh'tan daha fazla Bondita var. Eğer biri Anirudh'u çağırırsa duymuyorum. Sadece Bondita'yı duyuyorum. Aynaya baktığımda Anirudh'u görmüyorum. Bondita'yı görüyorum. Eğer bu aşk değilse ne söylesene? Bu nedir?
Şayet buna aşk denmiyorsa, aşk neye denir Bondita? Bu aşkın pembe rengi. Ben senin aşkının pembe rengine gömüldüm. Seni seviyorum. Seni ömrümün sonuna kadar seveceğim Bondita. Seni her zaman seveceğim. Güvenin sevgisi, vaatlere duyulan sevgi, birlikte yaşayan sevgi Bondita. Birlikte ölen sevgi. Söylemek istediğim ama söyleyemediğim şeyi bugün söyleyeceğim. Ne zamandan beri kalbimde olan bu üç kelime. Lütfen bugün beni durdurma. Bondita, ben seni çok seviyorum. Seni çok ama çok seviyorum. Seni çok seviyorum Bondita.
मैं तेरा दिल तू प्यार मेरा है, तू मेरा जीवन संसार मेरा। कैसे कहूँ क्या लगे तू मेरी, तू सांसें मेरी परछाई मेरी। सामने जो तू मेरे हो, काबू कैसे दिल पे हो, कैसे मैं इसको समझाऊं। रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Bondita, sana kalbimi açtım. Şimdi de senin duygularını bilmek istiyorum. Bana anlat Bondita. Aşkımı kabul ettiğini söyle bana. Kararını bilmek istiyorum Bondita. Hislerimiz karşılıklı mı yoksa değil mi? Bondita. Hislerimiz karşılıklı mı Bondita? Neden sessizsin? Söyle bana Bondita, hadi. Lütfen. Her gün, her seferinde arkadaşım, efendim duygularını bilmek istiyorum dostum. Efendim, o zaman şimdi kalbinde ne hissettiğini bana söyle. Şimdi neden sessizsin sen Bondita? Bana neden cevap vermiyorsun?
Hisleriniz karşılıklı olsa bile, o zaman bile Bonditam bundan dolayı zayıf düşmeyecek. Duydun mu?
Sessizliğimi okuduğun gibi bugün de ben senin sessizliğini okuyacağım Bondita. Hislerini ziyadesiyle anlıyorum. Emin ol anlıyorum. Sanırım duygularımı sana söylemek için geç kaldım. Sanırım çok fazla hata yaptım. Sanırım senin sevgine değmiyorum. Söz veriyorum Bondita, arkanı döndüğünde Anirudh Roy Chaudhary'yi bir daha görmeyeceksin. Adımı asla duymayacaksın. Aklından neler geçiyor?
Haklısın, evet. Döndüğümde seni görmeyeceğim ama senden önce hareket ettiğim için değil. Elimi tutarken yanımda durduğun için. Sana çok güveniyorum. Benim için çok değerlisin. Seni bir daha görmeyecek olmam hiç önemli değil.
Ev sahibine ve kiracıya güvenmeniz gerektiğini söylerken gayet doğru diyorlarmış. Sözlerinizi tutmadınız ve Bondita'nın yoluna herhangi bir engelin çıkmasına izin vermeyeceğinizi, onu Kalküta'ya güvenli bir şekilde ulaştıracağınızı söylediniz. Peki neden sözünüzü tutmadınız?
Bu tutumunuz neden? Buna alıştığınızı anlayabiliyorum. Sözlerinize bağlı kalmadığınızı ve renk değiştiren bir bukalemun olduğunuzu sonunda anladım.
Tarafımı değiştirmedim. Aslında ben de Bondita'dan bir an önce kurtulmak istiyorum. Ve senin o Bonditan hala Anirudh'umuzu aşkının kölesi haline getiriyor.
Yalan!
Gerçek! Şimdi bile Anirudh'umuz Bondita'nız tarafından çağrıldı. O Bondita nerede? Onu arayın. Onun ve Anirudh'un bağlarını koparmalı. Ve bu işe şimdi burada hemen son vermeliyiz.
Kimse beni senden ayıramaz Anirudh. Ben senin sevginle kuşandım ama bunu kimse göremez. Sessizliğimi okudun. Kalbimde yazan adını okuyamadın ama. Söylediklerimi duyabildin. Ama gözlerimi okuyamadın. Niye Anirudh? Niye seni ne kadar sevdiğimi hala anlayamadın? Senin için daha ne yapmam lazım ki? Sana bakınca bile gözlerim ay gibi parlıyor Anirudh. Ben senin sevginde kayboldum. Tamamen seninim.
रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.